Bugün Cherry Roblox'u görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu acilen 110 abone yapmamız lazım. Çünkü arkadaşlar yani bayağı güzel videolar çekiyor. Ve hatta keşfetimde bile görüyorum. Hatta az önce keşfetimde şu videoyu gördüm. Göstereyim hemen. Bir dakika. Bunu gördüm arkadaşlar. Keşfetimde onu gördüm. Çok güzel şeyler yapıyor. Yani bence 110 aboneyi hak eder. Çünkü çok fazla uğraşıyor. Yani bence yani bunu 110 abone veya 200 abone falan yapmamız lazım. Çünkü çok iyi şeyler yapıyor ve çok iyi birisi arkadaşlar. O zaman bekliyorum desteklerinizi. Görüşürüz.